Daha rahat anlaşılsın diye. Yani siz burada şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? O bahsedilen Big Bang'in sonrasındaki o belli bir dönem fiziki bir model değildi. Fiziki bir model, odan bahsetmiyoruz o zaman. Yani üç boyutlu bir evren modelinden bahsetmiyoruz. O mu?
Üç boyutlu bir evren modelinden bahsediyorum. Dört boyutlu bahsetmiyorum.
Dördüncü boyut olarak zamanı katıyorsanız o başka.
Hayır. Bakınız. Şimdi evrenin başlangıcı olan, gerçi sonradan da yine dönür, döneriz bu noktaya. Başlangıcı olan sıfır saniye ile
Evet.
on üzeri eksi kırk üç saniye arasında ne olduğunu bilmiyoruz. on üzeri eksi kırk üç saniyeden sonra, yani bir saniyenin sıfır virgül diyelim, kırk iki tane sıfır onun yanında bir saniye demektir.
Evet.
Yani bu binde bir saniye değil, milyonda bir saniye değil, milyarda bir saniye değil. Bir saniyenin milyonda birinin, milyonda birinin, milyonda birinin, milyonda birinin, milyonda birinin, milyonda birinin onda biridir.
Kadar kısa bir zaman a, diliminden bahsediyorsunuz.
Buna, buna zaman da demek doğru değil belki, an demek gelebilir.
Evet. An. An diyelim. Evet.
Bundan sonraki dönemde on üzeri eksi otuz beş ila on üzeri eksi otuz yedi saniye arasında oldu bu değişim. Bu o kadar kısa bir dönemde her hacim, her iki, her saniyenin e, milyonda, milyonda, milyonda bir anında iki misli artarak, iki misli artarak çıktı. Bunu Stephen Hawking son yazdığı The Grand Design adlı kitabında şöyle anlatıyor. Diyor ki bu enflasyon teorisi, inflation teori o kadar önemli, o kadar önemli ki çok kısa bir zaman periyodu içerisinde iki misli hacme göre evrenin büyümesi demek, ona bir peni diyorlar, biz bir lira diyelim.
Evet.
Bir liranın Samanyolu galaksisi kadar büyümesi demektir. Bu saniye aralığında olmadı bu. Bir saniyede olmadı. Bir saniyenin milyonda, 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 milyonda biri aralığında meydana geldi.
O zaman müthiş bir e, genişleme hızı ortaya çıkıyor, öyle değil mi?
Çok bir büyük bir genişleme hızı tabii.
O zaman bu bu son yeni veriler mi?
Olağanüstü. Ve ondan sonra şeye geldi.
Bu iki, iki ay öncesinde
E, bu bin, bu bu şöyle. Bu bin dokuz yüz seksen iki yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Profesör Alan Guth tarafından ortaya atılan bir teoridir.